yüzüncü yılına girdiğimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin uzun bir süre dindarları, çok kaba tabirle cami cemaati denen kesimi sistemin dışında tutmuş olmasından dolayı bu hareketler hep marjinal olarak görüldü. Ama daha sonra Refah Partisi, ilk belediyeler, ondan sonra Refah Yol Hükümeti ama esas olarak da yirmi yıllık A K P iktidarı bu, bu insanları merkeze taşıdı. Dolayısıyla artık İslamcılık ya da İslami hareket merkezin bir hareketi oldu. Ve merkezin hareketi olduğu zaman da kendi içinde bölünmeye başladı. Eskiden e, bir hedef vardı. Merkeze taşınmak ve merkeze taşınmak hedefinde olabildiğince yine böyle farklılıklar vardı ama olabildiğince e, yekpare yol aldılar. Ama merkeze taşındıktan sonra e, şimdi e, çoğullaştıklarını görüyoruz. Aralarındaki fark ne? Hepsi birbirine hem benziyor hem birbirinden farklılar. Mesela e, bana göre Gelecek Partisi Refah Partisi'ne daha yakın. Eski Refah Partisi'ne. Saadet Partisi eski Milli Selamet Partisi'ne daha yakın. Yeniden Refah Partisi zaten Erbakan adı üzerine inşa oluyor. Deva Partisi sanki ikinci bir ANAP gibi, yani Turgut Özal gibi vesaire. Şimdi aslında bunu şöyle de bakabiliriz Faruk. Ee, Kürtler, yıllar önce bir e, Diyarbakır'da bir belediye başkanı bana şunu demişti, hiç unutmam. Hala arada karşılaşıyorum kendisiyle. Ben aslında liberalim. Burada bir yıl solcuyla siyaset yapmak çok hoşuma gitmiyor. Ama Kürt meselesi mevcut olduğu müddetçe birlikte hareket ediyoruz. Şu mesele bir çözülse de hepimiz sağcı sağ partisine, solcu sol partisine, liberal liberal partisine e, dağılsa demişti. Şimdi Kürtlerin merkeze taşınması durumunda da şu haliyle de bakıyoruz, farklı farklı partiler var ama merkeze taşınma Cumhuriyet yüzüncü yılında geride kalan tek projesi artık bence dışlanmış olan çok kişi, tabii ki sınıfsal nedenle dışlananlar falan var ama etnik olarak, kültürel olarak dışlanmış olan hareket, yani kesim Kürtler. O da tamamlanırsa, onun da merkeze taşınması tamamlanırsa orada da benzer bir şey görebiliriz. Yani artık İslamcılık, dindarlık vesaire Türkiye'de ana akım.
Ana akım olduğu için de ana akım içerisinde farklı farklı nedenlerle farklı duruşlar var. Artık bunlara İslamcı demek çok da anlamlı olmuyor. Şöyle düşünelim. Ee, yakın bir zamana kadar e, Batı'da, Batı medyası, Batı düşünce kuruluşları vesaireler A K P'ye ve Erdoğan'a esas olarak İslamcı olarak bakıp onu dünyadaki İslamcı hareketlerle, mesela e, Müslüman kardeşlerle, yok Pakistan'daki hareketle, hatta Taliban'la ya da İran rejimiyle kıyaslardı. Ama ne zamandır Erdoğan'ı kimle kıyaslıyorlar? Orban'la, Putin'le, eski Filipinler Başkanı Bolso, şeyle, Duterte'yle ya da eski şey, Brezilya Başkanı Bolsonaro ile. Yani e, popülist otoriter, hatta Trump'la, popülist otoriter liderlerle. Çünkü ne oldu? Türkiye'de İslamcılık artık e, merkezileşti, ana akım oldu ve Erdoğan da artık içeride ve dışarıda, tabii ki dindarlığını herkes biliyor ama esas olarak esas şeyi otoriterliği oldu, popülizm oldu. Dolayısıyla biz de bu İslami hareketten çıkmış, türemiş insanları, partileri artık tamam İslam yönlerini vurgulayacağız ama mesela diyelim ki son günlerdeki çıkışlarıyla Deva Partisi daha daha bir farklı bir yerde duruyor.
Onu soracaktım ben.
İşte ötekisi daha eski tarz İslamcılık yapıyor. Erdoğan popülist, otoriter popülizm yapıyor diye ayıracağız. Artık eski defterler eski haliyle kalmadı. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Daha Deva ve Gelecek kurulmadan önce e, Güneydoğu'da Kürtlerle ilgili bir araştırma yapıldı. Ravest yaptı. Ve yeni kurulması beklenen partiler hakkında bir araştırma yaptılar. Çok iyi bir araştırmaydı. Muazzam bir ilgi vardı. Ve biz o araştırmayı olduğu gibi Medyascope'ta yayınladık. On binlerce okundu. Çok büyük bir ilgi vardı özellikle Kürtlerde. Ama genel olarak Deva'ya ve Babacan'a Türkiye çapında gençlerde de vardı. Biz ilk yaptığımız Ali Babacan yayınlarına acayip izlendi. Acayip e, şey geldi, e, tepki, yani olumlu olumsuz. Yani YouTube'da mesela yüzlerce yorum vesaire falan geldi. Bir şey yakalama potansiyelleri vardı. Özellikle Deva'nın. Ama sonra bir garip bir şey oldu ve e, kendini yeniden üretemedi bu partiler ve tıkandılar.
Eğer bugün yaptığı çıkışı ilk günden yapabilseydi Deva, o duruşu daha net, açık, net duruşu o ilk andan itibaren sergileseydi bugün bambaşka bir yerde olabilirdi. Şu haliyle de bir ilgi çekiyor ama dikkat edersen şöyle bir husus da var. Olumlu tepki kadar olumsuz tepki de var. Yani birçok kişi de Deva'yı e, Deva'ya vurarak, ona sataşarak kendi duruşunu göstermeye çalışıyor ki buna altılı masa partileri de dahil. Bu aslında rahatsız etti birilerini. Birilerini memnun, birilerini rahatsız etti. Siyaset, risk ve fırsatlar. Hem fırsat var hem risk var. Ama risk almadan fırsat yok. Bu riski geç aldılar. E, bu saatte e, seçime kadar kalan sürede bunu doldurabilirler mi? Ama ilk kuruldukları andan itibaren bu duruşu bu açık ve net şekilde sergileyebilselerdi ve orada dik durabilselerdi bugün bambaşka bir yere gelebilirlerdi. Bu çok ilginç bir durum. Bir zamanlar biliyorsun milli mutabakat diye bir şey vardı ya da tarihsel uzlaşma. İlk tarihsel uzlaşmayı biz yetmişli yıllarda İtalya'da gördük.
Berlinguer'in.
Evet, e, Komünist Partisi, İtalyan Komünist Partisi'nin merkez partileriyle işbirliği yapma ihtimali üzerine kurulmuştu. Sonra Türkiye'de doksan bir seçimlerinde S H P ile Doğru Yol Partisi'nin yaptığı bir anlamda öyleydi. Geçmişte tabii e, C H P Milli Selamet Partisi koalisyonu var ama o tam öyle değildi. Şimdi yaşadığımız olay aslında bunun bir yeni hali. E, arada sırada edilen Türkiye İttifakı diye bir laf var. Türkiye İttifakı'nın bir kopyası. Çünkü burada baktığımız zaman Kürtler dışında siyasetin bütün yelpazenin tüm tarafları var. Merkez sol var. Yani C H P'yi öyle sayarsak. M H P'den türemiş ama merkeze gelecek gelme iddiasındaki İYİ Parti var. İslam Hareket'ten kopmuş e, üç tane parti var. Ki bunların özellikle DEVA merkeze oynama iddiasında. Bir de bir e, tarihsel olarak merkezde olan bir partinin bugünkü silik bir kopyası var. Ve baktığın zaman bütün yelpaze Kürtler hariç var. Kürtler de bir şekilde dahil olmak istiyorlar buna. Masaya olmasa bile Cumhurbaşkanlığı seçimi üzerinden dahil olmak istiyorlar. Ama sağ partiler, özellikle de e, İYİ Parti başta olmak üzere, diğerleri o kadar değil. Ama özellikle İYİ Parti bir e, refleks veriyor. Şaşırtmadığımız bir refleks veriyor. Sonuçta orada bir şey var. Ve oraya açıkçası en yakışan C H P'nin liderliği. Çünkü e, aksi takdirde ne olurdu? Sağ bir partinin liderliği olsaydı C H P orada çok ezilirdi.
Şu haliyle C H P hem lider olması doğal çünkü en yüksek oyu o alıyor. Ama hepsi beş parti sağda tanımlanabilecek beş parti artı bir parti ve Kılıçdaroğlu o masanın sürmesi için de acayip alttan alıyor. Taviz veriyor. Bir tek adaylık meselesi hariç orada da kendisini dayatmak istiyor ki orada da sorun çıkıyor. Bir kere şunu kabul etmek lazım. Milletvekili seçimleri değilse de e, Cumhurbaşkanlığı seçiminin anahtar partisi H D P. Şu haliyle baktığı zaman bütün kamuoyu araştırmalarında Cumhur İttifakı bir tarafta ve Altılı Masa bir tarafta baktığımız zaman hiç kimse yüzde elli artı bir oyu alamıyor. Şimdi ilk senaryo şu. H D P'nin de aday çıkartması ve bir takım başka partilerin de imza toplayarak aday çıkartması seçeneği. Böyle bir seçenekte e, Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan'la Altılı Masa'nın adayı her kimse en yüksek iki oyu alan aday oluyorlar ve ikinci tura kalıyorlar. Dolayısıyla ikinci turun kaderini kim belirliyor? Diğer e, seçmen belirliyor ve esas olarak da H D P belirliyor. H D P'nin oradaki yüzde on civarında olduğunu tahmin ettiğimiz birkaç puan yukarıda olabilir, aşağı düşmeyeceği kesin. Oyun Cumhurbaşkanlığı seçiminde çok büyük bir değeri var. İkinci olarak da milletvekili seçimlerinde de yeni meclisi ki e, muhalefet özellikle güçlendirilmiş parlamenter sistem gibi bir iddiası var. Onun dışında ülkenin yeniden inşası gibi bir mesele var ve bu anlamda meclise de çok rol düşebilir. Dolayısıyla orada da H D P ayrıca kilit parti olabilir birçok oylamada vesairede, şurada burada. Ee, burada benim gördüğüm kadarıyla uzun bir süre şöyle bir şey yapıldı. İYİ Parti ya nasıl olsa C H P H D P'yi bağlar. Biz şey yapmayalım. Sessiz kalalım. Aslında bu akıllıca bir politikaydı ama İYİ Parti'den birileri bunu bozdu. Çok yüksek sesle en ufak bir şeyde H D P'ye çatarak bozdular. Bunun iyi niyetli bir şey olduğunu hiç düşünmüyorum, inanmıyorum. Bir şey bildiğim yok ama. Yani böyle bir ya biz de işte ülkücü hareketten geliyoruz kardeşim tabii ki nin ötesinde bir e, şey e, arıza çıkartmak için arıza çıkarttı birileri. Meral Akşener bir ara bunlara müdahil oldu biliyorsun. Onları susturdu vesaire. Ama
Bir muhtıra çıktı ama yani
Kendisi de belli bir yerden sonra aldı. Çünkü aşağıda o şeyi, baskıyı çok yaptılar. Şimdi onu yeniden toparlayabilirler mi? Bu anlamda Selahattin Demirtaş gibi çok e, nasıl söyleyeyim, kolaylaştırıcı birisi var. Demirtaş'ın cezaevinden yaptığı açıklamalar en son yine bize verdiği röportajda da söylediği. Yani H D P, H D P'nin en önde gelen ismi, her ne kadar resmi bir sıfatı yoksa da, daha ne yapsın yani? Söyleyebilecekleri her şeyi söylüyorlar. Verebilecekleri tüm tavizi veriyorlar. Ama onlardan ya siz verin zaten, hani ne yapacaksınız ki başka deme, e, bu aşırı politize olan bu yapıyı başka yerlere sürükleyebilir.
Şimdi sen de az önce en az yüzde on oy alır dedin H D P. Herhalde Cumhuriyet tarihinde bu, bu kadar baskı görmüş bir parti yoktur. Yani on bine yakın yöneticisi içeri alındı, birçoğu tutuklandı, genel başkanları tutuklu. Ya bu hasar H D P'nin e, oyunu etkilemez mi? Ya da e, ne bileyim sandık güvenliği vesaire gibi, gibi şeylerde.
Şimdi bir yığın olay olabilir ama oyu azalmaz. Mesela oyu e, şimdi Haziran seçiminde iki bin on beşte yükseldi, sonra düştü ama yine yüzde onu aştı. Yani eğer dibe vursaydı orada vururdu. O sınavı, yani Kasım iki bin on beş seçimini atlatabilmiş bir partiden bahsediyoruz. Daha sonra Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden aday olmasına rağmen aldığı oy var ortada. Ki birçok H D P seçmeni e, muhalefetin adayı, en güçlü adayı görünen Muharrem İnce'ye oy vermiş olmasına rağmen. Dolayısıyla H D P çok dinamik bir tabanı var ve git, e, azalmayan, artan bir tabanı var. E, dolayısıyla H D P'yi mesela parti kapatmak, yok hazine yardımını engellemek falan gibi şeylerle engellemeye çalıştıkça e, engellenemiyor. O seçmeni öyle şeylerle ya başka ne yapacaksınız ki vesaire diyerek e, ikna edilebilecek bir seçmen değil. Tabii ki normal şartlarda seçmen muhalefete, H D P seçmeni yönelecektir ama onları kazanamasalar bile kaybetmemeye çalışmaları gerekiyor altılması. Yani burada bir ince şey var. Yani e, gönül alıcı bir şeyler söyleseler hele çok daha fazla olur. Ama en azından onlara rahatsız edecek çıkışlar yapmamaları bile yeterli olabilir. M H P'nin alacağı, onlar zaten ittifakla girecekleri için vesaire baraj sorunu olmayacak. Ee, İlginç bir şekilde son seçimde M H P'den İYİ Parti'ye oy kayışı oldu ama M H P'ye de A K P'den oy kaydığı söylendi iki bin on sekiz seçiminde. Ama artık bunu daha fazla sürdüremiyor. M H P artık tam anlamıyla e, hiç siyaset üretemeyen ve sadece iktidarda kalmaya e, ayarlanmış bir parti e, gibi. E, eğer İYİ Parti kendi içindeki bir takım şeylerini atabilseydi ve merkeze güçlü bir şekilde yerleşebilseydi, mesela bir yeni bir Doğru Yol Partisi gibi bir parti olabilseydi daha fazla da koparırdı. Yani bu e, M H P'nin e, şeyinin çok zorlandığını ve normal şartlarda ülkücü hareket hep yeni kuşaklardan beslenir, gençlerden beslenir. Ama anladığım kadarıyla son dönem e, gençlik kesimindeki etkileri mesela bir on yıl öncesine nazaran e, zayıf. Yani kendini yenileyemeyen bir hareket söz konusu ve son yaşanan olaylar da bunu gösteriyor. Büyük ölçüde hep müdafada olan bir hareket. Yani böyle bir şey söyleyebilen, bir şey vaat eden bir hareket değil. Bir de iktidarın parçası da olunca tam anlamıyla statükocu oldu. Muhalefetteyken en azından bir şeylere itiraz ediyordu M H P. Şimdi artık tamamen savunmaya çekilmiş bir e, pozisyonda. Dolayısıyla M H P'nin e, bu seçimde e, kaderi A K P ve Erdoğan'a bağlı. Yani Erdoğan kaybederse onlar da kaybedecek.
Peki yani en son şununla bitirelim. Geldiğimiz yer itibariyle bakarak yani solun durumu, yani sosyalist solun durumu. Şimdi iki tane farklı ittifak var. Bir H D P ve TİP, E M E P vesairenin olduğu. Diğer tarafta Sol Parti, T K P vesairenin olduğu bir ittifak. Ee, tabii ki şey daha güçlü görünüyor. Hatta TİP'in iddiası var. Biz altmıştaki oy oranını yakalarız e, diye. E, gerçi o tip, o tip o tip değil tabii ki. altmıştaki tip değil şimdi var olan tip. Ama sosyalist soldan bir şey bekleyebiliyor musun?
Yok. E, yani TİP'te bir hareketlenme var ama TİP'te e, malum H D P ile ittifak yapmasa e, bir etkisi, yani seçimin kaderine etkisi olabilecek bir parti görünümünde değil. En azından henüz değil. Dolayısıyla o ittifakın bir parçası olmaları normal ve akıllıca. E, aynı zamanda H D P'nin de TİP'i katabilmiş olması o ittifaka, o da e, H D P için iyi bir şey. Ama o ittifak, yani öteki ittifak, sol ittifak ya da her neyse T K P'nin falan olduğu ittifakın hiçbir anlamı olduğunu sanmıyorum açıkçası. Ne Ne dedikleri belli değil. Yani solcu olduklarını söylüyorlar da neye nasıl tavır alıyorsun, ne yapıyorsun, hangi yani ezber bir takım şeylerin dışında bir şey söyleyebileceklerini sanmıyorum. Ee, şöyle bir sorun var ama Emek ve Özgürlük İttifakı'nın şöyle bir sorunu var. Ee, H D P çok solcu bir parti değil. Solun da çok baskın olduğu bir parti ama esas olarak Kürtlerin hemen hemen her kesimini bir araya getiren bir parti. Onun yanında yer alan Kürt olmayan e, hareketlerin hepsi sol. Hatta hani aşırı sol. Oraya ama şey lazım. E, nasıl söyleyeyim? Kürt olmayan ama daha böyle merkezde birileri lazım. Arada sırada öyle bir iki kişi bulur gibi oluyorlar ama sürdüremediler. Yani tekil kişiler. Ee, efendim?
İşte Ayhan Bilgenleri falan mı kastediyor? Ayhan Bilgenleri falan mı kastediyorsun?
Mesela, mesela ama o da e, tabii yani Ayhan Bilgen de sonuçta İslam hareketten gelme vesaire ama daha böyle liberal şu bu insanları ki biliyoruz ki kendini liberal olarak tanımlayan ya da öyle pozisyon alan ve H D P'yi önemseyen çok da insan var. Ama bunlar hep tekil. Yani o meşhur Türkiye Partisi meselesi var ya, H D P'nin Türkiye Partisi olma meselesi ki iki bin on beş seçimlerinde bayağı bir bunu deneydiler ve Selahattin Demirtaş orada çok önemli bir rol oynadı. Bir yere geldi, tıkandı ama oradaki iddiayı sürdürebilmek için e, H D P şu kattığı partilere, yani onlar geliyorsa yani her taraf memnun bundan. Bir şey yok ama başka bir şeyler de ekleyebilmesi işin rengini çok değiştirirdi. Ee, onu hala yapamıyorlar. Yani orada artık e, bir şey, e, daha bir H D P'nin başa dönecek olursak Kürtlerin merkeze taşınması meselesi Türkiye'nin en önemli öncelikli sorunu artık. Bunu yapabilmek için merkezden birilerinin de onlarla beraber yürümeyi kabul etmesi lazım.
Bu kadar baskı altında çok zor değil mi?
Zor ama zaten bu hareketin en büyük özelliği de baskıya rağmen ayakta kalması, siyaset yapması, yeni açılımlar yapması. Mesela iki bin on beş Haziran seçim, Haziran dedi mi?
Evet.
Haziran seçimini yapabilmiş bir hareketten bahsediyoruz. Orada aldığı şeyi
Hayır, H D P açısından değil. Oraya katılacak, merkezden gelecek Destek açısından yani e, merkezden gelecek insanlar, H D P'yi merkeze taşıyacak insanlar korkmaz mı? Çünkü o, onu demek istedim.
İşte onu artık tamam yani buradaki e, ama bir şekilde bunun çözülebilmesi gerekiyor. Korkarlar tabii canım, korkuyorlar. Korkmalarının kimi zaman haklı nedenleri de var kendilerine göre. Ama bunu aşamadığı müddetçe H D P bir şey gibi olacak yani H D P artı bazı sosyalist, komünist hareketler, hatta kimileri parti bile değil, hareketlerin birlikte şeyi olacak. Yani bunu da tabii bir değeri var ama bunun ötesine gidebilmesi halinde işin rengi çok değişir.